Bu Meryem'e bir arkadaş getirecekti ya annem. Onun belalı bir kocası mı ne varmış?
Ee?
Dükkana gelmiş, tehdit mehdit etmiş. Annem savuşturmuş tabii de kızların başına bela olur diyor.
Size bir şey yaptı mı peki? Bak doğru söyle.
Yapmadı diyorum. Öyle kolay mı o yerdi merdaneyi kafasına? Oğlum kolay mı o işler öyle?
Neredeler şimdi?
Ben güçlüyü sana göndereyim, bende kalsınlar dedim. Ama dinletemedim. Ya Selma kalırdı da Meryem...
Dinler mi? Hayatta dinlemez. Bir kere laf dinlese. Sen arasana şunu bir. Israr et. Hatta ikna et.
Tamam arayayım.
Buradalar mı?
Buradalar.
Efendim Gülümser Hanım.
Meryem kızım nasılsınız? Ne yaptınız?
İyiyiz, teşekkürler. Kapıda da polisler var zaten. Güvendeyiz yani, merak etmeyin.
Ah, çok şükür. Vallahi içim rahat etti. Ama bir şey olursa ilk önce beni arayacaksın, tamam mı?
Tamam, merak etmeyin. İyi geceler.
Güvendeler. Kapıda polis varmış. Hem bir şey olursa ilk önce beni arayacak.
Aramaz. Kendi çözmeye çalışacak.
Kız ne iyi kadın şu Gülümser Hanım ya. Neredeyse evini açacaktı bize be.
Öyledir.
Yani ben de bir ara gidelim diye düşünmedim değil hani.
Nereye kadar Selma? Ben başkalarına boyun eğmekten bıktım artık. Sen bıkmadın mı?
Orası öyle.
Selma ne oluyor?
Dur, dur, dur. Dur bir dakika dur.
Ne oluyor? Ne bu sesler?
Dur bir dakika dur. Dur bakıyorum. Polisler gidiyorlar, bir bakacaklar herhalde, dur. Sen bir sakin ol, tamam mı? Bir şey yok. Tamam. Aa, ne oluyor kızım?
Elektrikler niye gitti?
Bilmiyorum, bir dakika dur ya, sakin ol.
Selma bahçede biri var. Oradan biri geçti. Bahçeden biri geçti.
Bir dakika durur musun ya? Kimsenin geçtiği falan yok. Aa.
Gel lan buraya. Gel buraya. Gel buraya. Lan sabah bir olup kafamı yarmasaydınız ben. Ama artık hesabım ikinizle. Al bunu. Çıkarın bu ikisini dışarı.
Allah belanı versin, elin kırılsın inşallah şerefsiz!
Lan zaten elinden aldıktan sonra yıktıracaktım burayı. Erken başlamış olduk ha.
Yardım edin! Yardım edin!
Kim yardım edecek lan ha? Kim? Ben 10 yıldır burada oturuyorum. 10 yıldır dayak yiyor bu benden. Bir Allah'ın kulu çıkıp gelmiş mi ha kapıya? Bana bulaşmazlar, bana bulaşmazlar. Ha.
Biraz sonra polisler gelecek, göreceksin gününü hayvan!
O zor işte. Arka mahallede olay çıkmış. Ne hikmetse artık.
Ne yaparsan yap alamayacaksın burayı, tamam mı? Alamayacaksın!
Senin o dediğin filmlerde olur ancak. Bak gerçek hayatta nasıl oluyor göstereyim sana.
Bırak lan, bırak! Savaş!
Bırak lan, bırak! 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 Hayvanlar! Bırak! Bırakın lan adamı! Bırakın lan! Bırak!
Savaş! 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 Savaş tamam. Savaş tamam bak. Savaş tamam. Ya tamam Meryem. İyi misin? İyi misin? Omzun nasıl?
İyiyim. İyiyim.
Sen neden? Ne işin var burada?
Ben... Gelmezler bir daha. Polislere benden bahsetmeyin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.